Merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte Gartic Phone oynuyoruz. Videoyu beğenseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok sevinirim. O zaman hızlıca videoya geçelim. Hadi go. Neyse tamam.
Ha ben de içiyordum da bilmiyorum valla.
Ben videodayım.
Bir şey olmaz.
Videoda şey at. Sansür at.
Bir saniye ne yazacaktım? Ben az önce bulmuştum bak. <laughs> Biz bana söyleyeceksiniz.
Göreceğiz şimdi. Umarım bu Ece'ye veya şeye gelmez. İrem'e gelmez.
Umarım ne yazıyorsan artık.
En son göreceksin.
Kesin bana geldi. Gelecek o Kayra ve inanılmaz dram yaşanacak.
Bana gelir.
Oğlum yine mi DLC gördüm ben ya?
Ay evet.
Beni oyundan attı.
Ha K yıldız RT'lerin girmesi yasakmış.
Ha yok, atmamış atmamış, tamam.
Bunu kim yazdı ya?
Hala deprem oluyor.
Deprem olurken bile Gartic'le oyun oynayan Ece'ye büyük bir alkış ya.
Gerçekten saygı duyul.
Ben saygı duruşuna girdim bir dakika oyunu durdurun.
Ben de siren açıyorum yanda.
Oğlum darbe olmadı sakin ol.
Ay. Bütün nasıl boyuyoruz ya?
Darbe değil oğlum, saygı
Ne?
Bak sağ ok var ya, sağ dönercesine bir ok var.
Bütünlemesine.
Onun üstünde kova var.
Hı hı. Tamam.
Oh. Oğlum ben bunu nasıl çizeceğim ya? Ananı avradım, bu çok kalın oldu. Dur bakayım.
Ben hala küfür yemediysem Ece'ye mi geldi acaba benim yazdığım?
Senin yazdığın yüksek ihtimalle bana geldi. Ve ben şu an onu nasıl çizeceğimi düşünüyorum.
Resim dersinden hep sıfır almışımdır.
Benim resmim iyiydi de işte şeyde değil biliyorsun kanka iyiydi de burada değil işte.
Öyle bir koyun çizdim ki var ya, ağaca mı buluta mı ne benzedi anasını satayım.
Öyle bir koyun çizdi ki oy verecek sandım var ya.
<laughs> Aa süre bitiyor.
Lan süre yetmiyor.
Aa, benim de yetmiyor.
Nasıl geri alacağım?
Geri al var orada da.
Hı, tamam.
Aa, sürem yetmediği için şöyle çizip duruyorum, geçiyorum.
Öyle bir şey çizdim ki. Sövmeyin bana sakın.
Of.
Allah kahretmesin ya. İğrenç bir şey çizdim.
O bu kadar oldu.
Tamam, bu kesin kuzu o zaman. Anladım, tamam, bu başka bir şey olmasın. M ya dediğine göre kuzu bu.
Oğlum demin koyun dedim ya salak.
Ha, koyun mu bu?
Evet.
Peki bir şey soracağım. Lipton ayrı mı yazılır?
Kanka sence sığmış mı bir yere mi? Hayır, sorun o değil. Koyunla Lipton'un arasında niye ok var? Onu bir sor. Bir şey diyeceğim. Bana bir resim geldi. K var, E var, I var.
Kayra, İrem, Ece.
Kayra, İrem, Ece tatilde.
Ay, yazamadım ben.
Ben yanlış yazdım. Oğlum
Oo, bu çok kolay. Bana gelen easy.
Ne?
Ece, Ece.
Efendim.
Ayıptır sorması, senin saç rengi neydi?
Kahverengi.
Sarışın kumralım ben kanka.
Kahverengi işte.
Karar verin. Sarışın, kahverengi, kumral. Ne oluyor? Tamam, sarı çizeceğim seni.
Sarışın kural mı? O zaman fake saç.
Platin sarı yaptım seni Ece.
Ne alaka ya?
Allah razı olsun.
Bizim Dobes'li müteahhit abi, Mahmut abi demişti ki bir şey yaparken hep temelinden başla. O yüzden bunu da bacaklarından başladım. Ne alaka diye sormayın. Müteahhit Mahmut abiden iyi mi bileceksiniz?
Arkadaşlar bir şey telefona sığmadı, o yüzden birazcık öyle şey oldu.
Deneç özele baksana bir.
Bir saniye Kanzi.
Bence çok mantıklı çizdim düşünüyorum chat ben.
Şu anda öyle bir şey çiziyorum ki Erdo. Of kino of.
Gördüm onunla ilgili o yüzden bak dedim.
Oğlum yayınım açık mı?
Evet.
Aa. Yok. Olmaz şey.
Yapılır yapılır.
Ya ya ya.
Yetişir lan, yetişir lan.
Hiç uğraşamam beyler şu an.
Yemedim.
Yo, yememesiyle alakası yok.
Yeme dedim.
Uğraşamam şu an.
Bücük.
Ben sen miyim lan? Gelsene buraya erkek ev.
Okey. Benden bu kadar çıktı.
Ben en son oyundayken sen ağlıyordun.
Astronot niye? Astronot Güney. Ben seni realde anlatırım ama ha.
Ağlatsana.
Ne amına koyayım?
Astronot uzayda güneşe ateş mi ediyor? Ne yapıyor?
Bakışıyor işte.
Ha, güneşle bakışıyor değil mi? Flört ediyorlar güneşle.
Ne güzel oğlum işte.
Derece niye kopya çekiyorsun lan köpek?
Telefon çalıyor bir saniye. Hamdi Bey arıyor. Efendim Hamdi. <laughs> Kutuma mı gideyim? Abi yine makarayız ya.
Slenderman'e benzedin abi. Dur. <laughs>
Erdo peki bunu anlamayana ne deriz mesela?
Ne denir?
Salak, sana soruyorum işte.
Ne denir abi? Senin bir bildiğin vardır. Bir de eller öyle tutma be.
El mi oğlum o?
Seninkileri dedim gerizekalı.
Bir de bizim anlamamızı bekliyor.
Benim eller şey.
Farklı bir şey yapmam lazım.
Barış Bıra. Barış
<laughs>
Bağ- Bağmış baba.
Bıra'nın eller. Direkt yürü. Barış Bıra. Babam oyun tamamlar.
İlk başta çizdirdiğim resmi anladın mı derece o zaman?
Ha?
Senin mi?
Hı.
Evet.
Kel adam dinozora biniyor diye.
Ben onu direkt ayıktım zaten. O yüzden yazdım ya DNC dinozorun üstünde diye. Kel de değilim oğlum.
Hayır, dinozoru anladım ben.
Sadece saç konusunda sıkıntı yaşıyorum.
Sadece saç yapabildiğim var.
Dinozorun kim olduğunu anladın mı?
Dinozorun da dinozor, evet anladım şimdi. Ben onu görseydim zaten binecektim üstüne de beni gördü kaçtı. Biz yayın yerine gittik Kayra'yla. Baktım T-Rex yok. Dedim Allah Allah.
Tamam tamam. Seste iki tane kız var, kimse konuşmuyor, bu ne?
Ben çok odaklandım.
Ben çizim yapıyordum.
Buradayız ya.
Bir dakika Oğuz'u sesi alayım. Ha, şimdi başlatıyorum.
Başla.
Başlat bak.
Aleykümselam.
Sahilde keyif yapan Ece ve Kitzie'yi zorbalayan Kayra.
Ya ne oluyor?
Niye böyle bir şey yazdın? Bunu bana geldi. Ben direkt bunu çizdim. Daha yetişmedi.
Kayra İrem Ece tatilde.
Ben kızmam gerekiyorken niye ağlıyorum?
<laughs> Son saniyeydi.
Denize bakalım.
Çok hızlı çizdim onu.
Ben deniz olduğunu anlamayız diye adam deniz yazmış üstüne.
Abi süper.
Ece niye boş bıraktın? Oraya yazman gerekiyordu.
Hadi.
Benimki gayet güzel olmuş bu arada bakın.
Evet.
Ben hiçbirine bir şey yazmadım.
Köpek balığı da var.
Köpek balığına bak abi.
Kanka yazman gerekiyor ya orada hani fikrini belirtiyorsun
E, e.
Kalbi kırılan Ece.
da başka birine gidiyor.
Ece abla, bay, sevdiği çocuk.
Ece'yi sevdiği çocuk terk etmiş.
<laughs>
Ece, <laughs> İğrenç.
<laughs> O detay çok iyi.
Ece sevgilisinden ayrılır ve Kayra ona güler.
O detay Kayra ne alaka?
<laughs> Salak yazmış.
Beni niye canavar çizdin Ece ya?
Ece kafasında kafasında niye taç var?
Gülüyorsun orada ya.
Unicorn'a binen çok güzel kanatlı Barbie.
Bu ne?
Niye sekiyor ya?
Ne bileyim.
Kanat nerede oğlum?
Mert ben öyle.
Kanat nerede?
İrem'den sekiyor galiba.
Kanat.
Koyuna binmiş kitzi.
Bir bak dedim sadece.
<laughs>
Ben nasıl bakayım? Ben beni engellemiyorum.
<laughs>
Ne? <laughs> O dizide 47 kromozomlu koyun.
İrem kuzuya binmiş geziyor Mehmet'te.
Bunda koyuna binmiş gibi değil de başka bir şey yapıyormuş gibi olmuş.
Eşeğe binmiş gibi. Evet.
M, M.
<laughs> Dağa çıkıyor.
Uzayda güneşlenen astronot.
Tövbe.
Astronot öyle mi yazılıyor?
Aksiyon.
Az önceki
Bunu beğendim.
Abi benimki daha iyi olmuş.
az önceki Kayra çizimi DNC benim attığım.
Ece yine boş ya.
Evet bu arada.
Bunu nasıl güneşleniyor oğlum bu?
Bak izle şimdi, çizimi izle.
Astronot uzayda geziyor.
Oğlum güneş var orada kocaman ya.
Ananı avradını.
Dünyadan aya uçuyor bu arada.
Güzel bak amına koyayım Steve'e benziyor.
Ece niye hepsini boş bırakıyorsun?
Maratonu kazanan Denice.
Yine DNC'ye gitmiş bir şeyler bak.
Bu ne oğlum, yanında benim niye ağaçlar var?
Yolun sonuna gelen Denice.
Ağaç var adam.
Ya yolun sonuna gelen bak çok iyiydi.
Oğlum.
<laughs> Yolun sonuna geldin abi.
Denice mezar ziyaretine gidiyor.
Her türlü.
Bak bak babanın çizimine bak.
Türlü yolun sonuna geldin.
Bak benimki efsane.
Korkuyorum ya.
Abi çok felaket bir şey geliyor.
Çay sırasında bekleyen koyun sürüsü.
Ya bu o muymuş ya?
Ses bana da sekiyor bu arada birinden.
S S S S.
Ece Ece'den sekiyor.
Çay içmeye çalışan kuzu oy veriyor.
Evet.
Ha, Ece'den mi sekiyor?
T. Oy pusulası.
Oyunun sesini kapatsın direkt de ara.
Oy pusulası.
Koyun Denice meclis toplantısındayken.
Oğlum ben hiç AK Parti'ye oy atmadım lan.
<laughs> Salaksız.
Ne oğlum, Tayyip babamız da.
<laughs> Anamız.
Çalışan bizdir mesela. Benim ekranıma gelsenize bir. <laughs> Kayra'nın tepkiyi açacağım size.
Yok.
Atamazsın şu an oyunu başlattı çünkü Kayra.
Evet oyun başladı.
Aynen oyuna başlattım. Kanka bana önerdiği şeye bak.
Oğlum,
Teknede içki içen palyaço.
oğlum bizi niye almadınız lan?
Luna Park'ta gidelim. Ha bak.
At çek bilerek yaptım yayında Kayra var diye.
Biliyor musun? Ha.
Yayından atmak için. Oyunda olan varsa atayım. At çek yapayım.
Bu inşallah Hirem'e gelir ya.
Aklıma hiçbir şey gelmedi. Çok saçma bir şey yazdım ki çizemesinler.
Nem vurdun kız. Aa o da olurdu lan.
Bir dahakine.
Abi ben bunu nasıl çizeyim ki? Ben bilmiyorum ki böyle bir şey.
Oo.
Neredesin bu fotoğraf?
Birinin çok
Ben böyle bir şey...
Ülken gibi boş bırak.
parası varmış bana denk geldi.
Kanka boş bırakacağım. Vallahi ben böyle bir şey çizemem yani.
İşte diyorum ya, ülken gibi boş bırak işte.
Ülkeden kaynaklı değil kanka, ben ya hiç görmedim böyle bir şey.
Bey.
Ha boş bırakmak yok bu arada çizim.
Yani bana gelen şeyi görsen dersin ki oğlum bu ne, ben de bilmiyorum, yeni gördüm.
Olsun kanka yani çiz.
Oğlum bana sorsan ben tarif edeyim.
Oğlum bakmam lazım, senin tarifinle mi yapacağım ben bu işi? Cühela.
Hadi ya, olmadı.
Kayra.
Efendim kanka.
Diğerine bir şey yazıyorum.
Tamam. Gelsin. Ha, ilk defa çok kötü çizdim ya.
Oğlum mükemmel çizdim. Bunu anlamayan var ya net maldır.
Oğlum onu öyle yapmasaydın lan keşke.
Kanka Oğuz niye söylemedin? Ben seni almayı unuttum amına koyayım.
Oğlum dedim ya lan beni almadın.
Duymadım.
Al yaptım Erdo.
Oynayın ya, sıkıntı yok. Diğer gelirim.
Okey.
Kupa koysan daha iyiydi.
Ah yazamadım.
Siktir lan, bunu çizebilirim. Kayra, Denece, Görkem.
Umarım linç yemem ya.
Ne?
Ece yaz tamam mı hayatım?
Çok iyi video ya.
Ece inanalım yazdı.
Ece öldü galiba.
Ha, mikrofon kapatmış. Ben niye böyle bir şey yapıyorum?
Deneci orada ne diyor?
Bunu kesin Ece yazdı. Çünkü burada bana tek Elif diyen kişi Ece.
Yani.
Diyor ki oğlum oyun başlamış. Mal. Erdo akıl oyunlarını izliyor mu?
Tabii lan.
Abi çok profesyonelim ya. Sadece şu akıl oyun için var ya.
Denece onun gerçeği budur abi.
Bok bir çizdim. Bunu anlayan mucit olur ama.
Denecinin kolları yok. <laughs> Neyse olsun. Hadi.
Normalde de yok. <laughs> Devam. Öyle bir...
Bir adam. Gerçeği budur.
Oğuz. Gelecek olan sese girsin.
Kanka burada ne diyor biliyor musun?
Ne diyor?
Bu bu kadar yani. Bundan bu çıkar. Başka bir şey çıkmaz.
Sizin babanızın ağzındaydım diyor.
Ne diyor, ne diyor?
Bir şey çeviriyorum.
Kim diyor, ne diyor, ne oluyor ya?
Yüzü diyor aynı maymun götüne benziyor diyor. Telefon İrem Kayra telefona bak.
Niye bütün muhabbet bizim üstümüzden dönüyor? Ben niye her yerde Kayra İrem görüyorum? Yeter be.
O bozuk yazmıyor mu lan orada denece?
<laughs>
Ben hiç görmedim bu arada.
Aa.
Bana bir kere geldi Kayra İrem.
Oyunun sonunda göreceksin sen.
Dolandırıcı.
Bu ne? İrem Kayra'ya? <clears throat>
<laughs> Denece kime gittiğini anladın mı?
Kime gittiğini anladım.
Bana geldi.
Of.
Bak bu ne ya? Abi Elif kim?
İrem.
<laughs> Elif kim?
He.
İrem.
<laughs> Elif kim?
Usta yengeye Elif dedim.
Yenge Elif dedim usta.
47 kromozomlu yıldız.
Abi boykot edilen ülkenin şeyine döndü orası.
Yok kanka, o başka bir sembol.
Buna benzettin oğlum.
Bak şimdi babanın yapacağı hareketi izle. İzliyor mu? İzliyor mu? De izliyorum.
İzliyorum.
De ki hayır. Testo Taylan. De ki izliyorum.
Hayır DNC izliyorum.
DNC umarım bana küsmezsin.
Kayra.
Ha,
Kanka gel de alt odada.
tamam bir dakika.
Abi bir şey değil mi? Bunu daha iyi çizebilen bir Allah'ın kulu yok.
Ben alırım Kayra. Turşulu pasta değil mi?
Aynen.
Aha,
Bir saniye, bir şey yapalım.
Ha, söyle canım. Hı hı, biliyorum söyledim.
Okey.
Yemin ederim çok güzel çizdim. Vallahi de billahi de çok güzel çizdim.
Senin çizdiğimle ben. Kör oldum oğlum.
Çok merak ediyorum burada yaşanacakları. Hiç hazır değilim.
Bak harbi bu sefer güzel çizdim.
Teknede içki içen Kayra ve Denice. Görkem'i dövüyor.
Ben İrem'e gelsin demiştim.
Sesini kapatır mısın oyunun?
Yat partisi.
Çok kötü. He, teşekkür ederim.
Yata bak.
<laughs> Korsan gemisi.
Denice Elif ve Kayra'yı Batman'a el öptürmeye götürüyor.
Ben de bir Batman'a gidiyorum.
Batman'e.
Batman'da ne işimiz var?
Çiğ köfte yapan Kayra.
Batman'e demek istedim.
Kayra müşteri çiğ. Oo aferin lan.
Kayra çiğ köfte dükkanı işletiyor.
Eyvallah.
Bu bana geldi. Derecede satın almaya geliyor.
Allah belamı versin, her gün en az 10 kilo aldım.
Çiğ köfteci Kayra Denice'ye buraya bak adam diye sesleniyor.
DNC'nin çiğ köftecilerinin çektiği nedir ya?
Abi bana kel yazmış bir de.
O CK ne? <clears throat>
Çiğ köfte.
Şey, karakter. Ha.
<laughs> Karakter.
Ben bunu yazdım.
Batman oynayan İrem Catwoman oluyor.
Bunu çok merak ediyorum ya. Ne alakam?
İrem Batman oynamaktan artık halis halisyon görüyor.
Halüsinasyon kim amına koyayım?
Halüsinasyon.
Ali Salasyon.
Benim akıl oyununu gördün mü?
Elif, Batman videosu çekiyor.
yazdım.
Elif kim?
<laughs> Yusuf kim o?
Yusuf kim oğlum?
<laughs>
Yusuf diye birini tanımıyorum.
Telefon tamirciliği yapan
Ozan kim?
Lan.
İrem ve Kayra ortak esnaf.
Bu nasıl bu hale gelmiş çok merak ediyorum.
Ne?
Abi bu nasıl bu hale geldi?
Kayra Elif'le telefon tamir ediyor.
Telefon bozuk.
Telefona bak, kapı gibi.
İrem Kayra'ya bozuk telefon veriyor.
Hayır, masanın üstünde telefon. Masanın üstünde telefon, o küçük olan telefon.
Böyle nasıl?
Onu biliyoruz.
Al. TŞG yazmış buna. Kafayı yiyeceğim.
Kayra Elif'le Batman ziyaretinde çay içiyor.
<laughs> Ya
Ya Batman'e niye gidiyor bunlar?
Batman Batman olmuş.
Batman. Batman'a
İrem ve Kayra Batman'a gidiyor.
<laughs>
Bu nasıl Batman? Batman ama.
Bu nasıl Batman harbiden?
Kayra ve İrem uzay yolculuğuna çıkıyor.
Bak babaya bak.
Onlar çıkmışlar bile amına koyayım.
Bak dünya, güneş, yıldız.
Çoktan çıkmışlar abi onlar.
Of, ay yanaklarım ağrıdı.
Şampiyon olan Fenerbahçe.
Buna dedim ben bunu nasıl çizeceğim diye.
Bak şimdi.
Şampiyon Fenerbahçe.
Abi beni niye çizdin ya böyle ayıp.
Dünya Kupası'nı alamayan Fenerli çalmak için baskın atıyor.
Oha!
<laughs>
<laughs> Baskına bak.
<laughs>
Emanet yok mu baskın?
Bir dakika. Ben yer açıyorum.
Uy.
Link atıyorum.
Uy çupamızı verin da.
Ay yanağım. Of, yanaklarım ağrıdı.
Ben de bir sigara alıp geliyorum.
Arkadaşa baksana.
Ve videonun da sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmazsanız çok sevinirim. Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da yorumlarda belirtin, beğenin. Yani az önce de söyledik. O zaman biz kaçtık. Bizi öptük. Bay bay.